Bursa Çelebi Mehmet Lisesi'nin bulunduğu alandayız şu an. Burası devrim şehidi Kubilay gibi birçok ünlünün, birçok sanatçının, iş insanının, siyasetçinin mezun olduğu, binlerce öğrencinin yetiştiği Çelebi Mehmet Lisesi'nin alanı. İşte A K P iktidarının eğitim politikasının son halini burada görüyoruz. Vizyonsuzluk, çapsızlık, programsızlığın bir örneğini de burada sergiliyorlar. A K P'nin eğitim politikası işte burada yatıyor. Bursa'da birçok okul planlanmadan, hesaplanmadan yıkıldı. Yerlerine yenisi yapılacağı söylendi ama hiçbir adım atılmadı. Şu an çocuklarımız kırk kişilik, elli kişilik sınıflarda eğitim görmek durumunda kalıyorlar. Sorduğumuzda ise hemen inşaatına başlıyoruz deniyor. Yıkılırken de biz buraya en kısa zamanda çağın koşullarına uygun olarak inşaatı yapacak denmişti. Ama aradan bu kadar zaman geçmiş olmasına rağmen Bursa'daki birçok okul gibi Çelebi Mehmet Lisesi'nin de bahçesi bu şekilde enkazla, molozla bırakılmış durumda. A K P'nin zaten yapboz tahtasına dönen eğitim politikası burada bir kez daha saplanmıştır, bir kez daha başarısızlığa mahkum olmuştur.